Ya şimdi bizim Lütfü Usta'nın yanına geldik. Dedi ki ben bu A T V ile karavanı çekerim. Şimdi karavanı bağlayacağız. Bu da Lütfü Usta'nın kendi yaptığı karavan.
Ortalama bir ton.
Bir tonmuş. Şimdi karavanı bağlayacağız. Biraz bir tur atayım dedi. Bakayım nasıl. Sen istersen bir çalıştır, gel geri geri. Şöyle karavana doğru. Şuradan aç. Yukarı basacaksın. Aşağı basacaksın. Karavan da bayağı büyük ha. Göremiyorsun değil mi?
Öyle yaptım kurtarır.
Gel yere, biz, ben sana tarif edeceğim. Gel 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 gel. Gel. Bir ileri daha yapacaksın. Gel biraz daha. Gel biraz daha. Tamam. Gel gel gel. Bir ileri yapacağı. Hacı abi. Yer çakıl ya, direkt pat çekiyor.
Dur lan ezme beni.
Bağlı değil mi? Şimdi benim bizim o şey var ya. Römork. Ona da alacağım bu makineden. Onun da bir testini yaparız. Bu da Recep ustamız. Her şeyden anlayan.
Selam.
<laughs> Elinden el iş gelir arkadaşlar. Bu karavanı beraber yaptınız değil mi şeyle?
Aynen.
Lütfü'yle.
Biraderle beraber. Charlie Chaplin. Kaplin. <laughs>
<laughs>
Charlie Kaplin. Gel. Az daha. Bir karış. Gel gel gel. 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 Tamam. Çok güzel. Tamam da bunu buraya nasıl düşüreceğiz? on kişi kaldırmamız lazım. <laughs>
Şu jantın üstünde mi duruyor bu?
Ben sana bir şey diyeyim mi? Onu koyduğumuz an bu kafaya kalkar.
Lütfü.
Hayatta kalmaz.
Bunun burası biraz yüklü ama ha.
Hayatta kalmaz kafaya mafaya.
Bunun içi de yüklüymüş bu arada.
Burada şey var.
Adam doldurmuş.
Ayak var.
Kafaya kalkarsa indirir yavaş.
O jant, o jant şey mi? O da yüklü.
Elle kalkar mı abi o?
Kalkar lan kalkar. Buradaki şeyi de alsın birisi. Al oradakini de al. Bir dakika şunu az daha geri al.
Hacı gelmez ki şu an.
Gelmez daha gelmez.
Gelmez.
Anlıyor musun?
Tabii sana böyle benim gibi bir ağırlık lazım kanka. Beni buraya bağla böyle.
<laughs>
<laughs>
Bir ton yük var karavanda. Oğlum bunun arkası da bayağı çöktü ha.
Ha?
Lütfü.
Yani.
Düşeriz ya.
Arkası şu altı yere değebilir ha.
Az geri
Tümsek mümsek yok değil mi?
Ya.
Şu an resmen fantazi yapıyoruz ya.
Dur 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 dur.
Atla çevir.
Biraz daha gelebilirsin.
Harbi götürüyor ya.
benim bakan var ya. Ve çünkü şey var. Yeri göremiyorum. Selamünaleyküm kardeş.
<laughs> Tam çılgın kardeşler ya. Hacı gaza bastı mı gidiyor değil mi?
Bunları alsana şunu.
Gidiyor oğlum bildiğin lan abi, harbi makine yani he.
Hiç sıkıntı yok bak. Basayım mı kardeş? Bak şimdi bak. Hiç gram şey yok hacı. Ne kaldı gidiyor.
Usta bari hazır oraya koymuşken arkada kalsın.
Harbi var ya. Şaşırdım şu an biliyor musun? Hiç tahmin etmiyordum çekeceğini. Ya bir de bunu yanaştırması var ha şimdi.
Bak görüyor musun? Dip bile diyor yani.
Gel gel gel.
<laughs> Sen insan ön kalkıyor mu?
Kalkabilir. Ha geri geri giderken kalkmaz da. Öne giderken kalkabilir yani.
He, öne, öne bastın mı direkt kalkar.
Şu an çünkü ağırlık yük orası kanka. Önünde, önünde en az üç yüz kilo daha yük var yani.
Gel gel. Gelme usta.
Bence böyle iyi.
Ol, oldu aşağıya sıfır oldu.
Çok güzel olur.
Nereye sıfır baksana be.
Tekerlekli de götü sıfırlandı yani. Bayağı gidebilirsin aslında.
Çekiyor muymuş kardeşim?
Harbi var ya on numara çekti ya.
Oyuncak gibi bak, oyuncak.
Bir de dolu hali.
Bir de içini gösterelim ya.
Dolu hali ha.
Açsana bir. Şimdi bir ton diyeceğiz, millet inanmayacak.
Gel. Al. İçi komple yığılı. O masanın her biri elli kilo. Bir sürü sandalye, mandalye bilmem ne dolu yüklü. Kendi ağırlığı altı yüz kiloya yakın.
Bu karavanla bir gün bir şeye gitmek lazım.
Lastik, jant ağırlıkları vesaire.
Serüven.
Aynen. Güzel güzel on numara.
Bu yaptığım şey de bayağı hoş durdu ha Lütfü.
O şeyi merak ediyorum hala.
Ha?
Şuradan azıcık daha.
Şu var ya.